İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 15 Kasım Cuma. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de mülteci evsizliği rekor seviyelere ulaştı. No Accommodation Network tarafından yayınlanan rapora göre 1941 mülteci konaklama imkanı olmadan yaşam mücadelesi veriyor. Sığınmacılar ve diğer göçmenler de dahil edildiğinde bu sayı 4146'ya yükseliyor. Rapora göre sokakta yatan mülteci sayısında %125'lik artışla 850'ye ulaştı. Raporda İçişleri Bakanlığı'nın iltica tahliyelerinde geçiş süresini 28 günden 56 güne çıkarması ve düşmanca ortam politikalarının sona erdirilmesi istendi. Yardım kuruluşları, geçici barınaklar ve gönüllü ev sahipliği gibi çözümler sunarak krizi hafifletmeye çalışıyor. İngiltere ekonomisi Temmuz-Eylül döneminde bir önceki çeyreğe göre beklentilerin altında %0,1 oranında büyüdü. Ulusal İstatistik Ofisi bu dönemde inşaat sektörünün %0,8 büyürken imalat sektörünün %0,2 daraldığına dikkat çekti. Fransa'da bir mahkeme 40 yıldır tutsak edilen Lübnanlı devrimci militan George İbrahim Abdallah'ın Fransa'yı terk etmesi ve bir daha geri dönmemesi koşuluyla 6 Aralık'ta tahliye olabileceğini hükmetti. Eylemleri Lübnanlı Silah Devrimci Fraksiyonu tarafından üstlenilmişti. 73 yaşındaki Abdallah her daim Filistinlilerin hakları için mücadele eden bir savaşçı olduğunu, suçlu olmadığını vurgulamıştı. Bu tahliye kararı ile birlikte yapılan 11. başvuruydu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.